G N D Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız iki bin on altı model Range Rover Vogue. Bu aracımızda aracın orijinal ekranına e, CarPlay Interface uygulamasını gerçekleştirdik arkadaşlar. Kablosuz CarPlay ve U S B'den video müzik izlememizi aracımızın orijinal ekranında aktif bir şekilde kullanabileceğiz. Gelin isterseniz öncelikle içeride nasıl çalıştığını beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şurada, e, U S B'mizden e, medya, U S B müzikler vesaire nasıl kullanıyor? Bakın görmüş olduğunuz gibi girdiğimiz anda U S B'mizdeki tüm video ya da müzikleri ya da resimleri bağımsız olarak görebiliyoruz. Burada şöyle gösterelim arkadaşlar. Burada tırnak ucuyla basmamız lazım aslında arkadaşlar. A-, e, aracın orijinal ekranı rezistif olduğu için daha çok tırnakla daha rahat algılama yapar. Şöyle tekrardan bir video açalım. Görmüş olduğunuz gibi isterseniz burada kaydırma yapabilirsiniz. İleri geri oynatabilirsiniz. Sesi bu şekilde artırıp azalttığınızda aracın orijinal A U X sistemini kullandığı için seste herhangi bir bozulma olmuyor arkadaşlar bu cihazlarda. Ee, bunun haricinde şöyle kapatalım sesimizi. Şimdi kablosuz CarPlay nasıl çalışıyor onu da göstereyim arkadaşlar. Kablosuz CarPlay ile telefonun Bluetooth'uyla doğrudan cihazın Bluetooth'unu eşleştirdikten daha sonra, e, CarPlay otomatik olarak bizim telefonumuza bildirim olarak geliyor ve açmak için onay istiyor arkadaşlar. Şöyle gelsin bağlantım. Heh. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bağlantımız geldi arkadaşlar. Kablosuz CarPlay'de navigasyonumuzu, müziklerimizi şurada görmüş olduğunuz gibi bakın buradan doğrudan konumlayıp kendimiz istediğimiz gibi konumunu seçebiliriz. YouTube müzik gibi uygulamalarımızdaki playlistlerimizi ve premium kullandığınız Spotify vesaire direkt ekran üzerine gelmektedir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Super Mix vesaire hepsini bunun üzerinden aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Bununla beraber bu cihaz aracın orijinal geri park kamerasını doğrudan destekliyor arkadaşlar. Bakın şimdi şunu göstermek istiyorum. Aracın orijinal park kamerası bu şekilde olduğu için aktif bir şekilde de üzerinde kullanma imkanımız oluyor. Yani direksiyon kumandamız veya, e, aracın üzerindeki araç ayarları fonksiyonlarının hiçbirinde kayıp olmadan kullanıyoruz. Buradan tekrar çıkalım. Çıktığımızdan da şuradan hemen tekrardan köşeden. Şimdi tekrardan CarPlay'imiz menü. Bu araca biner binmez ortalama yirmi yirmi beş saniyede kablosuz CarPlay'imiz aktif bir şekilde ekran üzerinde çalışıyor arkadaşlar. Burada WeChat veya WhatsApp gibi uygulamalarımız da hepsini buradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Soru ve önerilerinizi mutlaka bizimle paylaşın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.